Berkin için adalet istiyoruz. Berkin için adalet istiyoruz.
Berkin Elvan
Berkin Elvan ölümsüzdür.
Berkin Elvan on altı Haziran iki bin on üç tarihinde İstanbul Ok Meydanı'nda A K P'nin katil polisleri tarafından gaz bombası ile hedef gözetilerek başından vuruldu. Berkin vurulalı tam beş yüz otuz beş gün oldu. Tam beş yüz otuz beş gündür Berkin için sokaklardayız. Biz adalet istiyoruz. Tam beş yüz otuz beş gündür adalet istiyoruz. Ya alacağız ya kendimiz sağlayacağız. Ama halkı adaletsiz bırakmayacağız. Çünkü biliyoruz ki hiçbir halk adaletsiz kalamaz. Halkımızın da dediği gibi keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Berkin'in, Ali İsmail'in, Ethem'in, Abdoca'nın, Medeni'nin, Mehmet'in, Ahmet'in, Hasan Ferit'in hesabı katillerinin yanlarına kalmaz. Sanmasınlar ki halkın sabrı sonsuzdur. Sanmasınlar ki on dört yaşında ömrünün baharında namussuzca katledilen Berkin Elvan'ı unuturuz. Gelecek artık Berkin'in değilse, Berkin iki yüz altmış dokuz günlük uykusundan bir daha hiç uyanamadıysa, bize düşen hep ölüm, hep zulümken onlar kendilerini bizim kanlarımızla doyuruyorsa, bizler de yediklerini boğazlarına durduracak, zulmedenleri unutmayacak, unutturmayacağız. Halkın adaletiyle dün nasıl Muharremlerle tepelerine bindiysek, yarın da öyle bineceğiz. A K P iktidarı tam on iki yıldır ülkemizi faşizmle yönetiyor. iki bin on üç Haziran'ı halkın sokağa dökülen öfkesiyle birlikte A K P'nin faşizmi tırmandırdığı bir ay oldu. Bu faşizmden geriye on dört yaşındaki evladının katledilme görüntülerini izleyen Gülsüm Ana'nın "Senin oğlun da böyle vurulsun Tayyip" sözleriyle anlam bulan ve bütün yakıcılığıyla ortada duran gerçek kaldı. Bu gerçek adalet ve özgürlük için yedi insanımızın katledilmesidir. on iki insanımızın gözünün çıkarılmasıdır. Yüzlerce kişinin yaralanması, onlarcasının tutuklanması, binlercesinin fişlenmesidir. Bu gerçek sadece Son bir yılda bin dört yüz on yedi işçinin kaza diyerek katledilmesidir. Soma'daki işçilerin acısı dinmeden torunların Ermenek'in yaşanmasıdır. Bu gerçek besleme katillerin ülkemizde eğilip donatılıp Orta Doğu halklarının üstüne salınmasıdır. Katil Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi yatıp kalkıp Berkin demekten hiç vazgeçmedik. Türkiye'nin dört bir yanında yaptığımız yüzlerce eylem ve halkın hukuk bürosu avukatlarının mücadeleleri sonucu Berkin'in vurulma anını gösteren kamera görüntülerini açığa çıkarttık. Bu görüntüler dosyaya sunulalı aylar oldu ancak hala görüntülerde yer alan katil polislerin isimleri İstanbul Emniyeti'nce savcılığa bildirilmedi. Katiller açıktan saklanmaya çalışılıyor. Bu nedenle dava tıkanmış durumda. Bizler her an Berkin'i savunmaya devam edeceğiz. Berkin için adalet istemeye, bedel ödemeye, ödetmeye hazırız. Katiller ise korkmakta haklılar. Çünkü er ya da geç Berkin'in ve tüm şehitlerimizin hesabını soracağız. Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin'in hesabı mahşere kalmayacak. Katillerden hesap sorduk, soracağız. Ankara Halk Cephesi.
Berkin Elvan ölümsüzdür. Berkin Elvan ölümsüzdür.
Berkin'in hesabı mahşere kalmayacak.
Berkin'in hesabı mahşere kalmayacak.
Kim için?
Berkin için.
Kim için?
Berkin için.
Berkin Elvan ölümsüzdür. Hesap verecek.
Katil polis hesap verecek. Katil polis hesap verecek.